Hanımefendi açarsanız şu büyükleri sokayım.
Hemen açıyorum.
Evet, Orjan'ın sahilindeyiz. Sayın Kaya Keten'in başlatmış olduğu ve Orjan yönetiminin desteğiyle bugün çevre ve güzel Orjan, güzel çevre, güzel Orjan kampanyası başlatıldı. Bütün Orjanlıların çevreye verdiği katkıları şimdi hep birlikte izliyoruz. Evet, hemen hanımefendiye uzatıyorum mikrofonu. Bakalım neler söyleyecek. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Güzel Orjan, çevre, Temiz Orjan kampanyasını nasıl destekliyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle destekliyorum çünkü evimizin bahçesine nasıl özen gösteriyoruz? Her sene geliyoruz yazın. Evin bahçesine, evimize özen gösterdiğimiz gibi siteye de özen göstermek istedik. Onun için komşumla beraber sabah geldik.
Hayırlı olsun. Tekrarı olsun inşallah. Ya da hiç olmasın ki hep temiz kalsın.
Evet, hep temiz kalsın inşallah.
Değil mi?
Öyle diyelim.
Eyvallah.
Evet.
Hemen beyefendi diyeyim, neler söylemek istersiniz?
Evet, temiz kalsın. Yalnız dikkatimi çeken bir şey var benim. Şimdi ben sigara içmiyorum.
Eyvallah.
Ama şimdi şuradaki arkadaşlar topladıkları şeylerin içinde hep sigara izmaritleri dolu.
Eyvah.
Yani şimdi medeniyet denen bir şey var, e, deyim var. Bu medeniyeti eğer insanlar ya kendilerinde benimsemiş olsalar, bak buraya sigara içmeye geliyorsa yanında küçük bir tane e, sigara tablası getirmek suretiyle sigarasını içip oraya koysa bu pislikler olmaz. Ben bir tane örnek verdim. Artık siz nasıl değerlendirirsiniz bilemem.
Evet.
Değil mi? Yani
İzleyenler ve bu çevreyi kirletenler ona göre davranışlarını ayarlasınlar, değil mi yani?
yani te, evinde nasıl temizsen burada da, da temiz olman lazım.
Eyvallah. Aynen.
Yani burada, burada oturuyorsan ha evinde oturmuşsun ha burada oturmuşsun.
Evet. Aynen.
O zaman ona göre ne yapar? Temizliğe dikkat etmek lazım. Zaten onu yapsak burası cennet olur.
Kesinlikle. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah. Şimdi. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız Kaya Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Daha doğrusu etkinliğe katılan altmış, yetmiş, belki yüz kişiyi gördük. Çok memnun olduk. Orjanlılar e, el birliğiyle Orjan'a sahip çıktılar. İnşallah bu bir ilk olacak. Bundan sonra gelişerek daha e, Daha büyük etkinlikler yapılacak ve en önemlisi topladığımız çöplerin biraz sonra fotoğraflarını çekeceğiz. İnsanlar görecek. Umarım ve dilerim ki mıntıka temizliğine gerek kalmadan insanlar yerlere pislik atmasınlar efendim.
İnşallah diliyorum.
Ben ve yönetim.
Kutluyorum sizleri.
Teşekkür ederim.
Ee, inşallah tekrar ihtiyaç olmaz.
Olacak, olacak. Bu sene İnşallah.
İnşallah olmasın dileğimiz öyle değil mi?
Tabii, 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 tabii. Yani temin dediğim gibi e, önemli olan yere atılan çöplerin toplanması değil, e, insanların yerlere çöp atmamasını sağlamak.
Temiz orjan, temiz çevre. Aynen. Eyvallah.
O bilinç aşılanabilirse zaten her şey kendi kendine çözülmüş olur.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizleri kutluyorum.
Sağ olun efendim.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Evet. Evet Aydın Bey merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, sizler de iyisiniz.
Çok sağ olun. Evet.
Orjan dayı çok güzel.
Temiz Orjan, Temiz Çevre kampanyasını başlattınız.
Evet.
Ee, Sayın Kaya Bey'in de e, önerisiyle ve sizin desteğinizle. Öncelikle sizleri kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Ee, neler söylemek istersiniz? Buyurun, mikrofon sizde.
Vallahi bir defa e, üyelerimizin, dışarıdan gelenlerin doğaya saygılı olup kirletmemesi lazım. Sigara hizmetlerini yerlere atmaması lazım. Onlar için ayrıca bir çöp yerleri tekrar ayarlayacağız. Orjan'ı temiz görmek istiyoruz. Orjan her şey layıktır.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sizleri kutluyorum. Eyvallah.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. İyi günler.
Eyvallah.
Temiz bir orjan istiyoruz.
Temiz Çevre Temiz Orjan kampanyasına siz de katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Kutluyorum öncelikle sizleri.
Çok teşekkür ediyorum.
Neler söylemek istersiniz efendim?
Ya orjanımızı çok seviyoruz. Temiz olmasını, güzel olmasını istiyoruz. Yeni yönetime de başarılar diliyorum. Eşim de içinde. Şükürler olsun. E, yeni yönetimde e, çok güzel, e, başarılı, inşallah başarılı olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Seneye nasıl bir Orjan bekliyorsunuz efendim?
Yeşil, temiz, çok güzel, çok düzgün bir orjan istiyoruz.
Harikasınız. Kutluyorum sizleri.
Çok teşekkür ediyorum.
Hemen hanımefendi diyeyim. Merhaba efendim.
Ay günaydın.
Nasılsınız? Günaydın.
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
İyiyim. Çok sağ olun. Nasıl gidiyor?
Vallahi şimdi yeni katıldım. Ben her şey çok çok güzel. Orjanlı komşularımızla her şey daha daha güzel olacak.
Hı hı.
Eminim birlik ve beraberlik içerisinde olursak olmayacak şey yoktur biliyorsunuz.
Eyvallah.
Her şeyle paraya dayanmıyor. Açıkçası bu.
Aynen öyle. İşte birlik ve beraberlik içerisinde.
Birlik beraberlik çok önemli. Hakikaten çok önemli.
Aynen. Evet. Ancak Orjan öyle kalkınır, öyle düzelir, öyle güzelleşir.
Orjan evet çiçekleriyle, böcekleriyle, yeşilliğiyle daha güzel olacağına eminim. İnşallah.
Kutluyorum sizi.
Rica ederim.
Ee, daha güzel Orjan hayaliyle hep birlikte o günleri görürsünüz inşallah.
İnşallah, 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 inşallah.
Teşekkür ediyorum. Bir çalışılıyor. Temiz çevre, temiz Orjan. Değil mi efendim?
Evet, temiz çevre, temiz orjan.
Akşam gene burası sigara izmaritiyle dolar yalnız.
Dolar.
Evet.
O sigara içenleri bir dakika ben uğraşmıyorum.
Şeyleri dolar.
Evet efendim, neler söylemek istersiniz? Sizin de görüşlerinizi alalım.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Her zaman böyle olması gerekir. Temiz çevre her zaman iyidir.
Eyvallah. Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben hanımefendi diyeyim.
Herkes dikkat etse bu pislik bir şey olmaz. Sahil sigara izmaritinden geçilmiyor.
Eyvallah.
Her taraf cam şişe, pet şişe, sigara izmariti.
Ya.
Kültür alışkanlığı. Bu millete kültür, bu kültürü öğreteceksin. Başka yolu yok.
Eyvallah.
Bak akşam gel burayı bir çek Allah aşkına. Gel sigara izmariti dolar.
Evet. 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 Tamam.
Benim saçlarım çok dağılıyor.
Merhaba.
Merhabalar.
Temiz Çevre Temiz Orjan kampanyasına hoş geldiniz. Bir orjanlı olarak neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Ben e, burada çevre temizliği yapmaya çalışan komşularımı, dostlarımı görünce bu arkadaşların hiçbirinin bu izmaritleri atılmasına sebep olmadıklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu duyarlılık sahibi, yani sabahın bu saatinde gelip burayı temizlemek gereğini hisseden bu insanlar kirletmediler. Umarım kirletenlere bir e, bir şeyler göstermiş oluruz. Yaşına, e, sağlığına baktığımız zaman arkadaşlarımızın büyük bölümü belli bir yaşın üstündeler zaten.
Hı hı.
E, ama ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Orjan bizim. Yani başka biri gelip bir başkası kirletmiyor. Biz kirletiyorsak biz de temizleyeceğiz.
Eyvallah. Hemen siz deyin beyefendi.
Ee, aynen katılıyorum arkadaşıma. Önemli olan kirletmemek. Bunu ve bu bu etkinliklerin e, zaman zaman devamını da inşallah.
İhtiyaç duyuldukça tabii ki.
Evet, ihtiyaç duydukça İnşallah
Dilerim duyulmaz.
İnşallah böyle bir şeye gerek olmaz.
ihtiyaç duyulmaz.
Yani
E, aynen aynen.
Evet.
e, Sinan abi doğru söylüyor. Tekrar etmekte fayda var ama umarız artık tekrar edilmesine de gerek bırakılmasın. İnsanlarımız biraz duyarlı olsunlar da
Aynen, aynen öyle. Aynen.
Evet.
kirletmesinler.
Evet. Bize
Eyvallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
bize katılan ve yalnız bırakmayan arkadaşlara çok çok teşekkür
Sağ olun.
Eyvallah.
ediyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olasın Kemal abi.
Sağ olun.
Siz de Temiz Orjan, e, Temiz Çevre kampanyasına katıldınız.
Evet, katıldım.
Neler söylemek istersiniz efendim?
Valla birlikte yapılacak olan çok iş olduğunu ve birlikte yapılan işlerin de güzel olduğunu, temizlikten ziyade kirletmemenin önemli olduğunu, madem ki biz burayı kullanıyoruz, kullandığımız yeri öncelikle kirletmemeliyiz.
Kesinlikle. Evet.
Yani hastayı tedavi etmek mi önemli, yoksa hasta olmamak mı önemli diye bakarsanız olaya, hasta olmamak için tedbir almak tedaviden daha önde gelir diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum size.
Oradan bakarak burada da temizlik önemli, kirletmemek daha önemli diye düşünüyorum. Ben buradakilerin içerisinde en yaşlılardan biriyim. Ben seksen yaşındayım.
Maşallahınız var efendim.
Teşekkür ediyorum. Geldim buradaki bu temizliğe katıldım. Birlik, beraberliğe güç vermek amacıyla.
Süpersiniz. Kutluyorum sizi.
Teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günler diliyorum.
İyi günler diliyorum.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Birlik olmak, beraber olmak, el ele verip Orjan'ı güzelleştirmek işte böyle bir şey. Sayın izleyiciler, bütün Orjanlıların el ele verip güzel Orjan, güzel çevreye verdiği katkılar için herkese çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet. Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Şöyle güneş bu taraftan geliyor. Sizin de görüşlerinizi alayım. Neler söylemek istersiniz?
Valla yaş- yaşadığımız yerin temiz olması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, hep birlikte bu işi yapıyoruz. Bu çok keyifli.
Evet.
İnşallah çok daha güzel olacak her şey.
Aynı zamanda birbirinin de desteğiyle, değil mi?
Mutlaka, mutlaka hep birlikte olmak daha keyifli. Tek başımıza hiçbir şey yapamayacağımız için birlikte olmak çok daha güzel.
Aynen öyle. Orjan'ı çok daha güzel günler bekliyor mu?
İnşallah.
Eyvallah.
Bekliyor. Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun.
Günaydın.
Efendim çöp toplama şenliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir e, temiz bir çerçeve çevre için çok lazımdı. Katılan herkese teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere diyorum efendim.
Eyvallah.
Sağ olasın. Tamam efendim, siz merak etmeyin.
Temiz Orjan, Temiz Çevre kampanyası başlatıldı. Sizlerin de desteğiyle, önderliğinizde.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, kutluyorum öncelikle sizleri.
Çok teşekkür ediyorum e, yönetim kurulu arkadaşlarım adına.
Evet.
E, gerçekten Orjanlı dostlara çok teşekkür ediyoruz. Çok duyarlı davrandılar. Bugün burada bizleri yalnız bırakmadılar.
Hı hı.
Amacımız zaten daha keyifli, daha güzel bir Orjan'da yaşamak.
Evet.
İşte bugün yönetimimizin ikinci haftasında bu etkinliği gerçekleştirdik. Şahsen ben çok mutluyum.
Eyvallah.
Tahmin ediyorum bütün arkadaşlar da çok mutludur.
Orjanlılar da mutlu görünüyorlar. Baksanıza, herkes çok keyifli.
Tabii ki o arkadaşlar, evet.
Birlikte olmak, el ele verip e, Orjan için bir şeyler yapmak nasıl bir duygu?
Valla e, biliyorsunuz eskiden köylerimizde imece denen bir duygu vardı.
Eyvallah.
Ya- yaşanan bir olgu vardı. Biz bugün burada onu gerçekleştirdik.
Hı hı.
Eminim bütün arkadaşlar çok keyiflidir. E, ben de çok keyifliyim gerçekten. Eşim de sahilde sigara izmaritleri topluyor.
Süper.
Biz burada bu şekilde daha güzel etkinliklerde bir arada olmak üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum emeği geçen.
Eyvallah. Orjan'ı çok daha güzel günler bekliyor diyebilir miyiz?
Kemal Bey, çok büyük konuşmayalım ama gerçekten güzel şeyler yapmak istiyoruz. İnşallah zaman bizi haklı gösterir.
İnşallah başarılar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Tüm dostlara selamlar.
Eyvallah.
El ele verip Orjan'ı güzelleştirmek işte böyle bir şey. Bütün Orjanlıların çevre temizliğine ve Orjan'a verdiği katkılardan dolayı herkesi kutluyorum.
Toplum kalkınmasının bir kaidesidir.
Aynen öyle. Hemen hocama uzatıyorum mikrofonu. Efendim merhaba, neler söylemek istersiniz?
Güzel bir gün, güzel bir ortam. Sağ olsun bütün komşularımız çevre temizliğine katkıda bulunuyor. Ne mutlu bu günleri görebilene. Daha güzel Orjan için.
Eyvallah, kutluyorum. Hemen sizdeyim. Şapkayı kaldır biraz hocam. Eyvallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. E, bu birlik ve beraberlik içinde Orjanlı üyelerimiz gerçekten Orjan'ı cennet haline getiriyor. Çevrede örnek bir site olacağız. Tabii bu çalışmalarımızın devam etmesini istiyoruz hep birlikte. Ee, onun için de herkesin e, kendi evi gibi bakması gerekir.
Eyvallah.
Özellikle sigara izmaritlerinin atılması,
Hı. Atılmaması gerekiyor değil mi hocam?
atılmaması gerekir.
Evet.
Bir de bu mesela ayçiçeği falan çekirdeği atılıyor.
Evet.
Hoş olmuyor.
Onları temizlemek de zor.
Aynen.
Evet, temizlemek de zor.
Evet. Bravo.
Teşekkür ediyorum ilginiz için.
Eyvallah. Hemen sizdeyim efendim.
Valla katılan herkese teşekkür ediyorum.
Kutluyorum sizleri de.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah. Hemen hocam diyeyim. Hocam böyle gelin böyle bu tarafa doğru.
Yardım isteyene her zaman halkımız yardımcı olur. Ancak her şeyi ben biliyorum dersen kendin de çukura düşersin, memleketi, toplumu da çukura düşürürsün.
Eyvallah.
İşte örnek. Bu toplum kalkınmasının bir kaidesi olarak bugün Orjan'da yaşıyoruz. Teşekkür ederim.
Kutluyorum sizleri. İyi çalışmalar diliyorum. Bu numara.
Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ee, Temiz Orjan, Temiz Çevre kampanyası bugün başlatıldı.
Aynen. Aynen.
Ee, siz de içindesiniz.